Bir Müslümana bir faydası olmamıştır. Menfaati yoksa o işin içerisinde asla olmaz. Olmaz. Ama biz yani onlara sevgide, muhabbetten açtık kendimizi. Ya Allah selamet versin. Çünkü yılan kişiye evlat olmaz. İyilikten anlamaz yılan. Yani iyilik anlamaz, bilmez. Yılan düşmandır. İstediğin kadar sen yılana iyilik yap. Yılanda akıl yok. O iyiliği düşünmez. İyiliği asla düşünmez. Sen kurtar. Kurtardığın an ne yapar? Seni sokmaya başlar. Bu yılan böyle. Evlat olmaz yılandan. Düşman da aynı yılan gibidir cemaat-i Müslümin. Sokmak için fırsatını bekler. Değil mi? Yılan da şey oluyor ya, yılan mesela sahibini veya şunu yemek için bekliyor aylarca. Niye? İçini boşaltıyor. Hazırlıyor kendini, ondan sonra yutuyor. Düşman da aynı şekilde. Aynı yılan gibi. Fırsat kolluyor. Fırsatını bulduğu an ne yapıyor Emin abi?